bin dokuz yüz ellilerde otomobil kullanan milyonlarca insan vardı. Ama sadece birkaç bin tanesi aracı teknik olarak doğru kullanıyordu. Bu insanlardan sadece yedi yüz sekiz yüz tanesi yarışıyor, onların da yüz tanesi gerçekten iyi seviyede diyebiliriz. Tüm bunların üzerinde ise Grand Prix var. Orada sadece yirmi bir sürücü yarışıyor. Bu yirmi bir kişiden de sadece altısı gerçekten iyi. Bu altı pilot arasından da sadece üç tanesi sıra dışı olmayı başarıyor. Ve küçük istisnalar haricinde sadece bir tanesi efsane oluyor. Formula birde yetmiş küsür sezonu geride bıraktık. Bu da aşağı yukarı yedi farklı jenerasyonun yarıştığı anlamına geliyor. Tüm bu farklı nesillerin öne çıkan sıra dışı isimleri ve fark yaratan dahileri vardı. altmışlı yıllarda Jack Brabham, Jim Clark, Graham Hill, yetmişler Jackie Stewart, Niki Lauda, Emerson Fittipaldi, James Hunt, seksenler yine efsane bir rekabettir Prost ve Senna, doksanlarda Hakkinen, Schumacher, Damon Hill, iki binlerde ise yine Schumacher'in taşıdığı bayrakla beraber Alonso, Vettel, Hamilton. Tüm bu isimler kendi devirlerinin devleri olmayı başardılar. Bazı pilotlar bunu öncülük ettikleri kusursuz yapılar ve istikrarla başardı. Bazıları da saf pilotaj yeteneğiyle. Tüm bu isimlerin biraz daha ardına, Formula birin başladığı yıllara geri dönelim. Juan Manuel Fangio, yarıştığı zamanların en iyisi olduğunu zaten biliyoruz. Ama onu hala tüm zamanların en iyi pilotu olarak tanımlayanlar da var. Lewis Hamilton Fangio için Formula birin babası tanımını yaparken, Fernando Alonso ise Formula birin geleceğine ilham olan adam olarak yorumluyor. Alain Prost, Jackie Stewart gibi şampiyonlar her fırsatta en iyinin Fangio olduğunu söylemişler. Ayrton Senna da benzer bir yanıt vermiş.
Greatest drivers of all times is Fangio.
Çocukluğundan itibaren otomobillerle içli dışlı büyüyen Fangio, kariyeri boyunca fark yaratacak mekanik bilgi birikimini o zamanlarda öğrenmeye başlamış. Her ne kadar tamir işleriyle içli dışlı olsa da ailesinden gizli olarak yarış dünyasına katılmış. Bu yüzden evinden biraz uzakta çaktırmadan hareket etmeye başladı. Bir arkadaşının garajında bin dokuz yüz yirmi dokuz model bir Ford'u modifiye ederek yerel yarışlarda mücadele etmeye başladı. Tam kendini göstereceği sırada İkinci Dünya Savaşı patlak verdi. Belki de kariyerinin en formda olacağı yılları savaş yüzünden harcanmış oldu. bin dokuz yüz on bir yılında doğan Fangio, bin dokuz yüz kırk sekiz yılına kadar uluslararası serilerde mücadele edemedi. Bu durum kariyerine otuzlu yaşların sonunda başlamasına ve katıldığı Formula bir yarışlarının çoğunda en yaşlı sürücü olmasına sebep oldu. ellili yıllarda yarışlar üç saatten fazla sürüyordu ve inanılmaz bir fiziksel dayanıklılık gerektiriyordu. Ayrıca pilotların neredeyse hiçbir koruyucu ekipmanı yoktu. Kask takmayı tercih etmeyen pilotlar bile vardı. Emniyet kemeri de pilotlar arasında bir tabu haline gelmişti. O dönemde Formula bir araçları çok kolay bir biçimde alev alıyordu. Pilotlarsa bu anlarda emniyet kemerinin vakit kaybettirdiğini düşündükleri için çoğu zaman kullanmakta çekimser kalıyorlardı. Tüm bunlar motor sporlarının bin dokuz yüz elli yıllardaki tehlikelerini gözler önüne seriyor. Sanki onca pilot hızlı tabutların içinde birbirlerine karşı mücadele ediyorlar.
Fangio bu durumun farkındaydı. Yarıştığı dönemde birçok dostunu, hatta yanında beraber yarışan yardımcı sürücüsünü dahi kazalarda kaybetmişti. Güvenlik öyle büyük bir sorundu ki her yıl üç beş pilotun kazalarda hayatını kaybetmesi insanlar için normal bir durum haline gelmişti artık. Tüm bunlara rağmen o yıllarda bu şartlara en iyi ayak uyduran pilot Fangio olmuştu. Deneyimini takıma aktarması ve araç sınırlarını iyi bilmesi onu teknik sorunlar ve olası kazalardan uzaklaştırdı. Çok iyi olduğu bir diğer noktada takım çalışması. Eski dostları onun takım çalışmasında ve ekibi motive etmedeki üstün başarısını farklı takımlarla şampiyonluğa ulaşmasındaki en büyük etkenlerden biri olarak görüyor. İlk şampiyonluğunu bin dokuz yüz elli bir yılında Alfa Romeo ile aldı. Devamında bin dokuz yüz elli dört ve elli beş yıllarında Mercedes, bin dokuz yüz elli altı yılında Ferrari ve bin dokuz yüz elli yedi yılında Maserati ile şampiyonluklar almaya devam etti. Kısa zaman aralığında dört farklı takımla aldığı şampiyonluk onu farklı bir noktaya taşıyor. Yarıştığı tüm araçların tasarım dili, hatta motor yapıları birbirinden çok farklıydı. Mekanik anlamda ne kadar adaptif bir pilot olduğunu buradan anlayabiliriz. Ekibiyle arasının her zaman iyi olduğundan bahsetmiştik. Ama anlaşılan takım arkadaşlarıyla da öyleymiş. bin dokuz yüz elli beşte sezonun son yarışında Fangio'nun aracı bozuluyor. Şampiyon olabilmesi için puanlar almasına ihtiyacı var. Şampiyonluk iddiası olmayan ama yarışı kendisinin de kazanma ihtimali olan Peter Collins otuz beşinci turda aracını Fangio'ya vererek yarıştan çekiliyor. Şimdilerde kazanmak için birbiriyle mücadele eden iki takım arkadaşı bunu birbirine yapar mı? Hiç sanmıyorum. Yarıştığı son sezon olan bin dokuz yüz elli sekiz sezonunda başına gelen sayısız şanssızlık şampiyonadan biraz kopmasına neden oldu. Aracındaki sorunlardan dolayı yarışlara bile başlayamıyordu. Ama Küba yarışıyla beraber yaşayacakları şanssızlıktan çok daha öte durumlar. Fidel Castro'nun yirmi altı Temmuz hareketi üyesi iki silahlı kişi Havana'daki Lincoln Oteli'ne girerek Fangio'yu kaçırdı. Amaç belli ve basit aslında. Dönemin devlet başkanı Batista'nın imajını zedelemek için yarışın iptalini sağlamak. Ama tüm bu olanlara rağmen yarışın her zamanki gibi devam etmesi emredildi ve bir polis ekibi adamı kaçıranların peşine düştü. Polis güçleri kavşaklara barikatlar kurdu. Havaalanlarına ve yarışan tüm sürücülere silahlı korumalar görevlendirdi. Fangio ise göstericiler tarafından üç ayrı evde dolaştırılıp duruldu. Bu süreçte yarışı radyodan dinlenmesine bile izin verildi. Ama yarışta başka bir kaos daha yaşandı. Kübalı Cifuentes yağlı yoldan dolayı kontrolü kaybetmiş ve pistten çıkan araç seyircilerin olduğu kısımda ancak durabilmişti. Bu feci kazanın ardından yedi kişi hayatını kaybetti. İlk anlarda Castro'nun yarışı sabote etmek için kasıtlı olarak yola yağ döktürdüğü iddiaları dolaşıp durmuş. Fakat daha sonra kaygan alanın başka bir pilotun aracındaki sızıntıdan kaynaklandığı ortaya çıktı. Tüm bu olan bitenlerin ardından Fangio'yu kaçıranlar amacına ulaşmıştı. Tüm dünya bu olayı konuşuyordu. Daha sonra serbest bırakılan Fangio şunları söyledi. Bana iyi davrandılar. Bu benim için bir maceraydı. Eğer isyancılar yaptıklarını iyi bir amaç için yaptılarsa bir Arjantinli olarak bunu kabul ediyorum.
Bu karmaşalı sezonun ardından Fangio emekli oldu. Mercedes'te yarıştığı dönemin bir mirası olarak Arjantin'de Mercedes'in elçisi oldu. Bu marka otomobiller satarak geçimini sağladı. Fangio'nun beş kez Formula bir şampiyonluğu rekorunu kırk beş yıl boyunca kimse kıramadı. Schumacher iki bin üç yılında beşinci şampiyonluğu alana kadar bu unvan sadece Fangio'ya aitti. Schumacher, Fangio benim gördüğümden çok daha yüksek bir seviyede. Yaptığı şey bambaşkaydı diyerek ona saygı gösterdi. Yıllar boyunca sporun en yüksek noktasında saygıyla karşılanan bir karakter olması onu hala konuştuğumuz bir figür haline getiriyor. Eskiden kalıplaşmış bir deyim varmış. Fangio gibi araba sürmek. Dört kez dünya şampiyonu Alain Prost anlatıyor. Polisler hız yapan bir aracı durdurduğunda kendini Fangio mu sanıyorsun derlermiş. Prost bile eşinin bir keresinde kendine karşı bu deyimi kullandığını hatırlıyor. Fangio o dönemler için böyle büyük bir fenomenmiş. Peki tüm bunlara rağmen dünyanın en iyi pilotu o mu? Sheffield Üniversitesi'nin gelmiş geçmiş en iyi sürücü araştırması var. bin dokuz yüz elli ve iki bin on dört yılları arasındaki verilere dayanıyor. Farklı pistlerdeki farklı anlar, hava olayları, araç performansları ve viraj açıları gibi farklı değişkenlerin ele alındığı bilimsel bir çalışma. Formula bir pilotlarının yarışı kazanmasına ya da kaybetmesine sebep olan etkenler incelenerek hazırlanmış. Yarışların hangi tarihte yapıldığı gibi genel etkenlerin yanında hangi ekiple çalışıldığı ve o ekibin üyelerinin geçmişteki başarıları ve başarısızlıkları gibi ayrıntılarda çalışmaya kaynak olmuş. Fangio'nun en sıra dışı özelliği dört farklı ekiple beraber dünya şampiyonu olmuş olması. Modern sporda artık pilotların değil de araçların dominasyonunu gördüğümüz dönemlerde olduğumuz için başka bir pilotun böyle bir istatistiği yakalaması çok zor. Bu araştırmanın sonucuna bakacak olursak Fangio'nun dünyanın en iyi pilotu olduğu sonucu ortaya çıkıyor. Ama bana soracak olursanız bu durum çok daha farklı. Çünkü devir değiştikçe dünya da değişiyor. Otomobiller, insan psikolojisi, imkanlar, ekolojik denge, sayamadığım daha binlerce etken. Bu yüzden çok daha basit bir biçimde ortaokul tarih dersi bilgisiyle bu durumu değerlendirelim. Yaşanılan olayları yaşanılan zamana göre değerlendirmek lazım. Bu yüzden videonun henüz başında konuştuğumuz her isim Formula bire değer katmış, iz bırakmış insanlar. Tüm o saydığımız adamlar kendi devrinin devleri. Bu kadar da kıyaslama yapmamak lazım.